Başladık mı? Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ama oduna değersem video biter. Ve tam yanında odun var. Tamam. Şimdi bu odunu nasıl kırabilirim? Au. Toprakla. Değmiş sayılıyor mu? Değmiş sayılıyor muyum? Hayır. Abi oduna değmemem lazım. Ve şöyle bir zorluk olsun diye envanterimde odun var. Video bitti. Neyse videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar bence. Ya bu biraz zor oldu cidden. Cidden. Bugün hayatta kalacağız. Ve çok zor olacak. İnek. Yeriz. Gel bakayım, gel. Gel gel gel. Gel benim karşımda durabilir misin? Size Minecraft serisi yapacağım demiştim. Şu anda çekiyorum. Evet. Hem de Xbox'tan. Aa, karşıdaki adaya gideceğim. Benim normal bir Steve olduğuma bakmayın. Ben form değiştirebiliyorum. Mesela beni şu anda böyle görüyorsunuz.